Devam et. Devam et, devam et, devam et. Sprawl, sprawl, sprawl. Bırak. Yer değiştir. Bekle. Başla dediğimde başla. Hazır. Al yerini. Başla. Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et, az kaldı. Hadi, hadi, hadi. Değiştir. otuz saniye bitene kadar kimse bırakmasın. Zorlayın iyice. Hazır. Al yerini. Başla. Devam et, devam et, devam et. Devam et, az kaldı. Bırak. Değiştir. Al yerini. Ha, istediğini yapabilirsin kardeşim. Hazır. Başla. Başla, başla, başla hadi. Devam et, devam et, devam et. Az kaldı, hadi bırakma, devam et. Bas iyice, zorla biraz. Bırak, değiştir.
Al yerini. Hazır. Başla. Başla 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 hadi Celal. Devam et, devam et, devam et. Hadi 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 az kaldı. Bırak. Değiştir. Asıl bekle, çıkamıyorsun. Al yerini. Hazır. Başla. Bas Onur bas. Daha güçlü, daha güçlü. Hadi hadi. Gösterme. Sprawl yap, zıpla. Devam et, devam et, devam et. Az kaldı. Bırak. Değiştir. Al yerini. Hazır. Başla. Hadi Furkan hadi. Başla başla başla, hadi az kaldı. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Bırak. Dinlen. Su molası yap. Aynı şekilde bir tur daha yapacağız. Son bir tur daha yapacaksınız.